Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna topraklarına girmesi Avrupa'nın enerji yapısını yeniden sorgulamasına yol açtı. Doğalgazının yaklaşık yüzde kırk beşini ve petrolünün ise dörtte birinden fazlasını Rusya'dan temin eden Avrupa'da işgal sonrasında enerji güvenliğine yönelik endişeler ciddi ölçüde arttı. Savaşın Kremlin'e yüz milyar euroya mal olduğu tahmin edilirken Şubat'tan Ağustos'a kadar olan süreçte fosil yakıt ihracatı yüz elli sekiz milyar euroya ulaştı. Fosil yakıt ihracat gelirleri Rusya'nın federal bütçesine tahmini kırk üç milyar euro katkıda bulunarak Ukrayna'daki savaşın finanse edilmesine yardımcı oldu. Ağustos ayında en yüksek reel getiri yurt içi üretici fiyat endeksi ile indirgendiğinde yüzde on beş nokta yirmi üç, tüketici fiyat endeksi ile indirgendiğinde ise yüzde on altı nokta otuz bir oranıyla BIST yüz endeksinde gerçekleşti. Üfe ile indirgendiğinde yatırım araçlarında devlet iç borçlanma senetleri yüzde altı nokta altmış üç, külçe altın yüzde iki nokta otuz beş, Amerikan doları yüzde sıfır nokta altmış altı oranlarında yatırımcısına reel getiri sağlarken Euro yüzde sıfır nokta on iki ve mevduat faizi brüt yüzde bir nokta on yedi oranlarında yatırımcısına kaybettirdi. TÜFE ile indirgendiğinde devlet iç borçlanma senetleri yüzde yedi nokta altmış üç, külçe altın yüzde üç nokta otuz bir, Amerikan doları yüzde bir nokta altmış bir ve Euro yüzde sıfır nokta seksen iki oranlarında yatırımcısına reel getiri sağlarken mevduat faizi brüt yüzde sıfır nokta yirmi beş oranında yatırımcısına kaybettirdi. Brent petrolün varil fiyatı bugünkü işlemlerde seksen dokuz doların altını görerek üç Şubat tarihinden bu yana en düşük seviyesini gördü. Amerika Birleşik Devletleri ham petrolü ise yaklaşık sekiz ayın dibine geriledi. Petrol fiyatlarında yaşanan bu düşüşte küresel çapta yaşanan resesyon endişelerinin artması etkili oldu. Dünyanın en büyük petrol ithalatçısı konumunda bulunan Çin'de Covid on dokuz sebebiyle yapılan kısıtlamaların devam etmesi petrole olan talebi düşürürken dolar endeksinde yasa-, yaşanan yükseliş de petrolü diğer ülkeler için pahalı bir duruma getirdiğinden dolayı petrol fiyatlarını baskılıyor. Diğer taraftan petrol fiyatlarında yaşanan değer kaybının küresel enflasyonist baskıyı hafifletmesi bekleniyor. Ülkelerin enflasyonlarında önüne geçilemeyen yükselişin sebebi olarak enerji fiyatlarındaki değer kazancı ön sıralarda yer alıyor.
Son dönemde Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin tavsiyeleri ve yabancılardan gelen yüklü para akışıyla gündem olan Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcılar Ağustos'ta net altı yüz doksan altı milyon dolarlık hisse aldı. Bir sene önce BIST yüz endeksi bin dört yüz yetmiş dört puandayken şimdi ise üç bin dört yüz seviyesini aştı. Bir senedir süren artış yaz aylarında da devam etti. BIST yüz endeksi küresel piyasaların resesyon ve enflasyon ikilemiyle negatif bir seyir izlediği Ağustos'ta rekor üzerine rekor kırarak yüzde yirmi sekizden fazla değer kazancıyla son on üç yılın en iyi aylık performansını sergiledi. Son bir ayda yabancı yatırımcının girişi özellikle de bankacılık endeksinin hükümetin önlemlerinin karlılığı düşüreceği endişelerine rağmen hızlı bir ralliye girmesini sağladı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlere sadece bir on sekiz Ağustos arasında on üç nokta altı milyar lira yedi yüz elli milyon dolar yabancı yatırım girdiğini söylemişti. Ekonomistler bu duruma şüpheyle yaklaşıyorlar. Ekonomistler bu kadar yüklü girişlerin normal ve kalıcı olmadığını söylüyor. Ekonomistler hiçbir yerde bir bakanın borsayı önermediğini ve durumun şaibe oluşturduğunu söylüyorlar.